Çarşamba gününde, her çarşamba gününde duanın kabul saati var. Nedir o? Hendek Muharebesi'nde meleklerin yardıma geldiği saat. İkindi ezanından yarım saat kadar önce. Her çarşambada var. İkindi ezanına yarım saat kala bir insan camide veya nerede otursa, bir hacet namazı kılsa, dua yapsa yüzde yüz. Hazreti Cabir diyor ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaç gün dua yaptı? Çarşamba günü ikindiye yakın duası kabul oldu, melek orduları geldi. İşte ayette geçen فَاَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا وَجُنُودًا لَمْ تَرَوْهَا, kasırga, soğuk rüzgar geldi, ordular siz görmediniz Allah buyuruyor. Darmadağın on beş bin kişilik Kureyş on bin, e, Yahudiler de beş bin katılmıştı. Handek'in oradan onları kazanlarını, çadırlarını koparttı, söktü, Allah attı. Ee, Ahzab suresi bundan bahsediyor. İşte o duanın kabulü çarşamba günü ikindiye yakın. Hazreti Cabir diyor ki o melek ordularının geldiği soğuk rüzgarı zaten onların bu tarafı ılıman rüzgar, karşı tarafa